Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli güzel bir tarifle karşınızdayım. Haşhaşlı çörek tarifini muhakkak siz de en kısa sürede deneyin arkadaşlar. Misafirlerimden tam not aldığım bir tarif. Öncelikle bir kaba bir yumurta kırıp üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker ilave ettikten sonra 2 su bardağı sütümüzü, yarım su bardağı sıcak suyumuzu ve 1 su bardağı da sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Daha sonrasında bu karışımımızın üzerine 1 yemek kaşığı yoğurt ve 1 pakette kuru maya ilave edip iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli, gerçekten çok güzel bir tarif. Yaptığım gibi biten bir tarif. Muhakkak bu tarifi deneyin en kısa sürede. Daha sonrasında üzerine toplamında 7 bardak su bardağı un ilave ediyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milimlik arkadaşlar. Hep aynı bardaktan ölçüm kesinlikle. Daha sonrasında tuzumu bu aşamada kullanıyorum. Öncelikle bir bardak unumu ilave ettikten sonra 2 çay kaşığı, bu da bir tatlı kaşığına eşdeğer arkadaşlar. Tuz ilave edip ikinci su bardağı unumu da ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde geriye kalan 5 su bardağı unumu da yavaş yavaş ilave ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi toplamında 7 su bardağı un kullandım. Ama siz muhakkak son bardakta kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü kullandığınız unun kalitesine göre veya bardak ölçünüze göre un miktarında az da olsa değişkenlik gösterebilir. Yumuşacık kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. O yüzden de dediğim gibi kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Çok gerçekten lezzetli bir tarif. Muhakkak denenmesi gereken bir tarif. Eğer haşhaş ezmesi sevmiyorsanız arkadaşlar bu tarifi tahin kullanarak da yapabilirsiniz. Tahinli çörekte de aynı şekilde bu hamuru kullanıyorum. Muhakkak deneyin arkadaşlar en kısa sürede.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yumuşacık, ele hafif yapışan bir hamur elde ettik. Mayalanması için kapağını kapatıp en az 1 saat olmak üzere bekletiyoruz arkadaşlar. Bu süreye dikkat edin. En az 1 saat mayalansın arkadaşlar. O sırada biz de haşhaş ezmesini hazırlayalım. Bir kaba bir paket haşhaş ezmesi kullanıyoruz. Bu da yaklaşık arkadaşlar 250 gram oluyor. Bir paket haşhaş ezmesinin üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ, çay bardağımın ölçüsü ise 125 milim. Daha sonrasında üzerine de bir çay bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Aslında bu toz şeker ilavesi tamamen isteğinize göre değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Eğer çok tatlı seviyorsanız o yüzden de fazla ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında kullanacağımız kek kalıbımızı yağlıyoruz arkadaşlar ve hamurumuz mayalandı. Mayalanmış olan hamurumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar taştı yani, hatta o kadar güzel mayalandı ki yumuşacık kıvamlı, ele yapışan bir hamur olduğu için elimizi yağlayıp hamurumuzu topluyoruz arkadaşlar. Muhakkak yağ kullanın arkadaşlar elinize. Hani fazla sakın un kullanmayın. Çünkü hamurumuzun yumuşak kıvamlı olması gerekiyor. Şöyle elimizi iyice yağladıktan sonra hamurumuzun yarısını alıyoruz arkadaşlar. Diğer yarısını tekrar bu çörek yapımında kullanabilirsiniz veya başka sade açma şeklinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hamurumuzun yarısını aldık ve tezgahımızı da yağlayıp tezgahımızın üzerine alıyoruz arkadaşlar. Ve elimizi yağlayarak incecik halde hamurumuzu açıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle oklava ya da merdane kullanmıyoruz. Elimizde yağlayıp yağlayıp bu şekilde benim yaptığım şekilde incecik büyütüyoruz arkadaşlar hamurumuzu. Bu arada arkadaşlar kocaman bir aile olabilmemiz için ve kanalımın büyüyüp gelişmesi için kanalıma ücretsiz abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Açmış olduğum hamurun üzerine bir paket hazırlanmış olan haşhaş ezmesini ilave ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle ikiye ayırmadım. Ben çok malzemeli sevdiğim için, daha doğrusu haşhaş ezmesini sevdiğim için açıkçası onu ikiye ayırmadım. Sadece bir yarım hamurda kullandım. Siz dilerseniz onu da ikiye ayırıp diğer haşhaş ezmesini de ayırmış olduğumuz hamur içinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra rulo şeklinde katlayıp ikiye kesiyoruz bıçak yardımıyla arkadaşlar. Bir ucunu tamamen kesip diğer ucunu da yarım bir şekilde bırakıyoruz arkadaşlar ki örgü yaptığımız zaman bize zorluk çıkartmasın. Tamamen Bu şekilde benim yaptığım şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Tabi haşhaş ezmesini çok kullandığım için tezgaha fazlaca döküldü arkadaşlar ama hiç önemli değil. O fazla dökülen haşhaş ezmesini de elinizle alıp tekrardan üzerine ilave edebilirsiniz. Çok lezzetli, gerçekten çok yumuşacık bir tarif. Muhakkak deneyin derim. Dediğim gibi haşhaş ezmesini sevmiyorsanız veya eğer elinizde haşhaş ezmesi yoksa bu çöreği tahinde kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikiye ayırdık. Tam ucunu kesmedim arkadaşlar. Sonrasında üst üste ilave ederek şekil veriyorum. Daha sonra yağlanmış olan kek kalıbıma yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirmeyi unutmayın. Vereceğim daha birçok tarifim var. Hepsi denenmiş, hepsi de beğenilmiş tarifler kesinlikle. Muhakkak takibi almayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonrasında hızlı bir şekilde şekil vermiş olduğumuz hamurumuzu kek kalıbımıza yerleştiriyoruz ve yerleştirirken biraz kek kalıbımızı tabii hafif hafif haşhaş ezmesi yapıyoruz. Bunları muhakkak peçete ile siliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında kenarda en az 10 dakika olmak şartıyla 15 dakika tepsi mayalaması yapıyoruz arkadaşlar. İyice mayalanmış olan haşhaş ezmeli çöreğimizi 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar, pişene kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Tabi bu süre her fırına göre değişkenlik göstereceği için bir süre vermiyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. Muhakkak deneyin. Kendinize iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.